A bir Capital'den herkese selamlar. Bugün on Mayıs iki bin yirmi üç günlerden çarşamba, yani çarşamba günü İslam Bey'le yine programımızı yapmaya devam ediyoruz. İslam Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum Berna Hanım. Yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, çok önemli, e, güzel aslında e, bugün bir program olacak. Çünkü sizin e, tabii ki New York'u ziyaret etmenizle birlikte global taraftaki e, aslında hareketliliği sizden öğrenmiş olacağız.
Evet.
E, Fed'in e, aslında buradaki Fed üyelerinin konuşmaları dahil olsun. Fed'in tarafından yayınlanan dün rapor vardı. E, burada aslında biraz daha kredi sıkılaşmalarıyla ilgili e, bir gündem vardı, altı çizilmişti. E, genel olarak detaylandırmayı global taraftan sizlerden alalım. Amerika tarafında neler oluyor?
Evet, global taraftan e, Fed'in faiz kararından sonra küresel piyasaların e, nasıl şekilleneceği çok merak ediliyor ve halen de bir belirsizlik bu tarafta oluşmaya devam ediyor. Özellikle yeni borç yapılandırma ile alakalı belirsizlikler de devam ediyor. İşte e, yine burada e, Biden'ın istekleri tam olarak karşılanmıyor. Diğer yandan Hazine Bakanı Yellen'ın e, özellikle senatoya karşı sunumu veya risklere karşı yapmış olduğu yorumlar arda arda gelmeye devam ediyor. Yine Fed üyeleri e, süreci bastırmaya çalışıyor. Yani biz e, faiz artımlarını aslında sonlandırmadık. Gerekirse yine faiz artımlarını devam ederiz e, söylemleriyle şahin bir tutum sergilemeye devam ediyorlar. Ancak içeride yine e, bankacılık kriziyle alakalı ve devamında mortgage kriziyle alakalı ciddi bir endişe de var. Tabii bu kadar çok belirsizlik oluşunca e, ben de konunun muhataplarıyla birebir oradaki arkadaşlarla bir toplantı, bir istişare yapma durumu hissettim ve olay yerine direkt e, dahil olduk. Orada yapmış olduğum izlenim genelde bir ay önce e, hem buradaki yayınlarımızda hem yine köşe yazılarında e, bir bankacılık krizinin yeniden tekrar hızlı bir şekilde gelebileceğine dair ve özellikle mortgage kriziyle alakalı ki son bir, bir aylarda hiç konuşulmuyor, hiç kimse gündeme getirmiyor. Ancak benim grafiklerde risk olarak algıladığım bir mortgage krizi var. Burada da e, ciddi risk oluşmaya başladı ve bu endişe e, yine o tarafta e, hissediliyor ve orada finans kurum ve kuruluşlarda görev yapan arkadaşlar da bunu dillendiriyor. E, özellikle bunu fiilen baktığınız zaman da, e, gezdiğiniz zaman da, normal bir turist seyahati yaptığınız zaman da hiç e, kapanmayacak olan cadde üzerindeki dükkanların yavaş yavaş kapanmaya başladığını, oradaki insanlarla konuştuğunuz zaman, mesela bir restoranda yemek yediğiniz zaman, oradaki insanlarla istişare yaptığınız zaman yavaş yavaş işten çıkarmaların da başladığı aslında e, çok risk algısında ciddi anlamda belirsizliğe neden oluyor. Tabii ki Yine bütün ülkelerin e, resmi rakamları çok da inandırıcı bulunmuyor. E, orada da enflasyon rakamlarının gerçek geçerliliği yok. Özellikle benim sorularımdan bir tanesi de acaba F E D bundan sonra bir e, politika değişikliği yapar mı? Yani tekrar yılın son çeyreğinde veya iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde bırakın faiz artımlarını, faiz indirimlerine başlayabilir mi? Herkesin genel kanaati evet, yani böyle bir ihtimal var. Çünkü resesyon riski artmaya devam ediyor. E, borç kriziyle alakalı e, tekrar böyle bir e, şey var.
Evet.
Yani suni bir gündem var ama bu çözülebilecek şeyler. Yani Senato bu tekrar buna bir onay verebilir. Burada bir sürpriz görmüyoruz. Ama e, enflasyonun tekrar geri gelmesiyle alakalı, F E D'den tekrar bir politika değişikliğiyle alakalı bir süreç bekliyoruz diye e, bir algı var tamamen. Ama e, gerçekten orada e, şöyle birkaç gün takıldığınız zaman, o caddedeki e, kapanan mağazaları, dükkanları gördüğünüz zaman, işte işsizlik sayılarındaki artışı gördüğünüz zaman, insanların psikolojik olarak e, biraz daha e, aynı dünyanın tamamında zaten bu enflasyonla birlikte toplum psikolojisi tamamen bozuldu. Böyle bir algıyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Benim genel intibam şu, e, borçlanma yapılandırmasıyla alakalı e, evet tekrar çözülebilecek sorun bir sorun değil. Ama enflasyonun geri gelme, mortgage krizi ve bankacılık kriziyle alakalı ciddi bir sürecin gelme ihtimalini çok güçlü görüyorum. O yüzden e, risk olarak zaten bir ay önce bunu e, ifade etmeye çalıştım. Buradaki yayınlarınızda da global tarafta sürekli bunları yorumlamaya gayret ediyorum. Ama birebir gördükten sonra daha fazla ikna olduğumu söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, önemli noktalardı çünkü e, zaten şu anda biraz daha aslında e, yani geçtiğimiz aylardan bahsedersek bankacılık krizinin biraz daha ön plana e, odak noktası olup hızlı bir şekilde e, Avrupa tarafında da tabii o an e, olaylar gelişti.
Evet. Affedersin, bir şey söyleyebilir miyim Berna Hanım? Bu bankacılık krizi açılmışken. Şimdi bankacılık krizini aslında sadece finansal kriz olarak görmemek lazım. Şimdi bu Fed'in politikaları malum, bu faiz artımları devam edince yine iki türlü faizi ele almak lazım ve iki türlü bankacılık sistemini ele almak lazım. Birincisi sabit faizli konut kredisi, emlak kredisi kullananlar. Bir de değişken faizli emlak kredisi kullananlar. Asıl problem değişken faizli, yani enflasyonla birlikte değişken faizli kredi tarafındaki bankaların kredi geri ödem alamaması, toplayamaması gibi bir problem var. Değişken faizli e, rakamlar çok değişken olduğu için insanlar da evini ödeyemediği için, taksitlerini ödeyemediği için burada bir kriz bekleniyor. Bir de büyük bankalarla küçük bankalar var. İsim benzerliğinden dolayı bile iflaslar yaşanırken bu cep bankalar dediğimiz küçük e, şubelerin, küçük bankaların da e, tabii ki büyük bankalara yem olduğunda e, bilinmekte. O yüzden bu küçük bankalarla büyük bankaları sabit kredili mortgage sistemiyle değişken faizli mortgage e, kredilerini birbirinden ayırt etmek lazım.
Teşekkür ediyorum. Bu detay önemli çünkü aslında buradaki iki faizin de nasıl işlediğini biraz daha detaylandırmak böyle noktalarda gerçekten bilgili olabiliyor.
Evet.
Peki o zaman hemen güzel bir şekilde bu kısmı geçerken peki Euro bölgesi, Avrupa tarafı nasıl hareket ediyor? yirmi beş baz puan artır, artırımdan sonra biraz daha belirsizlik sanki hala çok da yok olmuş gibi değil ama her iki tarafın da hem A B D hem de Avrupa tarafı birazcık faiz artırımlarının önünü kesilecek gibi konuşmuyorlar ki özellikle F E D tarafından gelen sinyallerin karışıklığı.
Evet.
Peki Avrupa tarafı nasıl bu noktada?
Evet. E, bu tarafta aslında e, Fed'e kıyasla Avrupa Merkez Bankası'nın veya üyelerinin veya başkanının da daha cesur açıklamalar yaptığını gözlemliyoruz. Yine yirmi beş baz puanlık faiz artırımlarının devamının geleceğinin mesajını veriyorlar. Bir de e, düşük faiz artırımlarını kendi ekonomilerine veya gelecekte hamlelerine karşı aslında e, iyi kararlar verdiklerini söylemeye devam ediyorlar. Ancak buna rağmen, buna rağmen yine terazide bir oynaklık var. Şimdi olumlu açıklamalar geliyor, şahin tonda açıklamalar geliyor. Yine Avrupa Merkez Bankası'ndan yirmi beş baz puanlık bir faiz artırımı geliyor. Ancak Euro dolar paritesindeki etkileşime baktığınız zaman bugün dolar endeksinde yaşanan yükselişle birlikte bir sıfır dokuz kırk sekiz seviyesine kadar geriledi. Aslında yaz aylarında diğer yayınlarımızda sık sık ifade ediyorum. Yaz aylarında bir on beş seviyelerinde beklemeye devam ediyoruz. Ama bu kısa vadeli satışlarla birlikte işte, e, Fed'in politikalarında da bir belirsizlik oluşması, acaba Avrupa Merkez Bankası Fed'i izlemeye devam edecek mi endişelerini de gündeme getiriyor. Çünkü e, merkez bankalarının tamamında başı çeken Fed oluyor. Fed nereye? Diğer merkez bankaları oraya gibi bir tutum var şu anda. Şimdi e, Fed tarafında yirmi beş baz puanlık ve son faiz artımını gördük ama tekrar bir hafta sonra e, dolar endeksinde yaşanan bu sert düşüşle birlikte dengeyi bozmak istemiyorlar. Yani bir tarafta işte altın ve gümüş gibi emtialara yol vermek istemiyorlar, borsalara yol vermek istemiyorlar. E, böyle bir dengesizlik var. Böyle bir piyasayı tekrar dengede götürme çabası var. Şimdi Avrupa Merkez Bankası'na baktığımız zaman evet yine faiz artımları devam ediyor. Ama bu faiz artımlarını ne zaman sonlandıracak ve özellikle Rusya-Ukrayna gerilimi var ve bu tarafta biliyorsunuz her hafta yeni bir açıklama geliyor veya yeni bir saldırı haberi geliyor. Bu da Avrupa'nın Amerika'dan çok daha çok jeopolitik risklerini tırmandırıyor. Çünkü e, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin muhatap olarak direkt Avrupa'yı alıyor. Mesela Amerika hiçbir zaman muhatap almıyor. Yani bir saldırının arkasında Amerika olduğunu falan söylüyor ama bunun ekonomik e, bedelini Avrupa'da ödeyeceğini sık sık söylüyor ve dolayısıyla da Avrupa'nın jeopolitik anlamda riskleri daha fazla.
Ama e, mevsimsel etkiyi göz önünde bulundurduğumuz zaman e, Avrupa'nın Amerika'ya kıyasla enflasyon tarafında toparlama ihtimali daha fazla ben görüyorum. En azından Avrupa Birliği ülkeleri tarım tarafında, hayvancılık tarafında veya gıda tarafında daha aslında e, sürdürülebilir politikaları var ve daha kaliteli işler çıkarabiliyorlar ve e, bu yaz muhtemelen de bu faiz artımlarını en az üç kez daha devam ettirebilirler. yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş toplamda yetmiş beş baz puanlık faiz artımlarını yaz aylarına kadar devam ettirebilirler diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Ee, peki yurt içi piyasalara geliyoruz şimdi burada. Ee, asıl nokta tabii ki yine başlığımızdan önce e, sizle de telefonda konuşurken aslında şu an son birkaç gün içerisinde e, bir e, hareketlilik olacak.
Evet.
Şimdi bunun sonrasında bu hafta sonundan sonra neler olacağı aslında konuşulacaktı.
Evet.
Şimdi o zaman altın ve gümüşteki e, yön ne tarafa kırılacak? Burada da bunun arkasından da gram altını nasıl etkileyecek? Bunları aslında merak ediyorum. Sonrasında bir sorum daha olacak size.
Tabii. Berna Hanım, diğer sohbetlerimizde, yayınlarımızda izleyen arkadaşlarımıza şöyle bir uyarı yapmıştık. Mayıs ayında dananın kuyruğu kopacak. Yani e, bizi F E D bekliyor, bizi seçim bekliyor. İkisi de çok kritik ve çok önemli. Şimdi F E D'i gördük ama F E D tarafından sonra bir mesaj aldım ben. Mesaj şu, çok net bir şekilde sanırım Haziran sonrasına kadar böyle kontrollü mekanizma global tarafta devam edecek. Yani halbuki F E D faiz artırdı, evet, piyasanın genel beklentisi ve devamında da bir yön kırılımı olması lazım. Ya altın fiyatları dirençlerini kıracak, yukarı yönlü gidecek, euro dolar paritesi doların karşısındaki her şeye gidecek ya da dolar endeksi sert bir şekilde gerileyecek veya tam tersi olacak. Ama bir kırılım görmedik. Yine dar bant aralığında sıkışan bir piyasa var. Belirsizlik halen devam ediyor. Gelen açıklamalarda bu baskılanmanın devam edeceğini işaret ediyor. Yani Haziran sonuna kadar e, global tarafta yatay, sıkıcı bir dönem bizi bekliyor. Bu cepte. Ancak iç piyasalara baktığımız zaman seçim gerçekten Türkiye ekonomisi için, Türkiye ekonomisinin geleceği için, e, yerli yatırımcılar için, yabancı yatırımcılar için çok kritik bir hafta sonuna giriyoruz ve devamı da çok önemli. Şimdi e, seçim sonuçlarını e, mevcut hükümetin devam etmesi halinde neler olabilir? Mevcut hükümetin değişmesi halinde neler olabilir? Üçüncü ihtimalle e, ikinci tura kalan seçim sonucu ne olabilir? Bu tamam. Yani bunları birazdan cevaplayacak. Ama benim için önemli olan şu, seçim nasıl geçer? Yani stresli, kavgalı, gürültülü bir seçim mi bırakacağız? Sessiz, sakin, herkes oyunu gidecek, kullanacak, böyle bir seçim sonucu mu göreceğiz? Benim için önemli olan bu. Çünkü İkinci tura kalan bir seçimden sonra kavga gürültünün, stresin daha çok devam etmesi piyasaların tepkisi çarpı iki daha fazla e, sert bir tepkiye neden olur.
Evet.
Buna çok dikkat etmek lazım. Şimdi bizim e, iki işlem günü var. Perşembe ve Cuma günü. E, bizim seçim öncesi bu e, son yayınımız oluyor ve bu yayını ben önemsiyorum. Şimdi özellikle küçük yatırımcılara, yerli yatırımcılara şöyle bir tavsiyem var. Bu tavsiyelerimi daha önce de sık sık ifade ettim. Son kez yine tavsiye niteliğinde söyleyebilirim. Lütfen siz siz olun. Pozisyonlarınız her ne olursa olsun. Bu e, önümüzdeki dört beş gün içerisinde sert hamleler yapmamalarını ben tavsiye ediyorum. Ne satış yönünde ne alım yönünde. Çünkü hiçbir şey belli değil. Ve Cuma akşamı itibariyle, Cuma günü de, Cuma sabah diyelim biz buna, Cuma günü itibariyle seçim sonrası pazartesi salı dahil, önümüzdeki hafta dahil piyasalarda sert dalgalanmalar göreceğiz. Gelen haber akışlarını piyasalar bahane olarak kullanacak, profesyonel yatırımcılar çok ciddi hamleler yapacak. Açığa alımlar, açığa satışlar, gelen haber akışlarına göre pozisyon almalar ve küçük yatırımcılar burada ciddi anlamda zarar görecek. Ve benim çok ciddi bir uyarım vardı ve çok ciddi bir manşetim vardı. Bu manşetim şu: eğer insanlar bu seçimi, bu seçim sürecini zengin olma hayaliyle bir zar atarlarsa, hamle yaparlarsa, varlıklar üzerinden kumar oynarlarsa seçimden sonra finansal piyasalar nedenli çok intihar eden olur. Yani birileri zengin olur ama birileri de işini, evini, varlığını, ailesini, her şeyini kaybedebilir. Çok riskli. Şimdi bir küçük bir yatırımcısınız. Borsada görüyorsunuz. Diğer yayınımızda sık sık ifade ettim. dört bin beş yüz puan, devamında dört bin puan seviyesine kadar bir gerileme mümkün olabilir. Bunu ne zamandır söylüyoruz? beş bin iki yüz elli beş bin üç yüz puan seviyelerinde endeks tarafında söylüyoruz ve beklentimiz gerçekleşti. Şimdi diyorum ki uzun vadeli bir yatırımcı mısın? Çeşitlendirdin mi hisselerini? Profesyonel bir destek alıyor musun aracı kurumdan? Problemi yok. Uzun vadelisin, destek alıyorsun ve risklerini çeşitlendirdin. Sen hiçbir zaman zarar etmezsin. Borsa tarafında. Döviz tarafında. Şimdi döviz tarafında diğer yayınımızda sık sık ifade ettiğim gibi yirmi dört yirmi beş bu seviyeyi beklemeye devam ediyoruz yaz aylarında. Peki seçimin ikinci tura kalması halinde ne olabilir? Muhtemelen yine piyasalar buna sert bir şekilde tepki verebilir. yirmi bir yirmi iki lira aralığına kadar da bu resmi kurlarda, yani şu anda on dokuz elli beş lira seviyesinde gördüğümüz resmi kurların yirmi bir yirmi iki lira aralığına kadar sert bir şekilde tepki verebileceğini görebiliriz. Bu da serbest piyasalarda e, özellikle e, yirmi dört yirmi beş lira aralığına tekabül eder. Dikkat etmekte fayda var. Aşağı yönlü bir satış olur mu? Yani şu anda resmi kuru on dokuz elli beş lira, tutup da dolar kuru on beş liraya geriler mi? on sekiz liraya geriler mi? Ben şu anda böyle bir ihtimali çok zayıf görüyorum. Şu anda.
Ve önemli olan bazı sorular var. Cevabı net bir şekilde yatırımcının bilmesi gerekiyor ama yatırımcısının da şu anda bilmesi imkansız olan bazı soruların cevapları var. Mevcut hükümet devam edecek.
Evet.
Buyurun.
Evet, e, çok çok güzel detaylar verdiniz İslam Bey. E, peki şu andaki durumda e, genel olarak bir gözlemleme yaparsak yatırımcıların e, hangi, yani seçimde e, bu seçim e, süresi içerisinde artık yaklaştık. E, genelde hangi pozisyonlarda ağırlıkları var?
Tamam. Şöyle, e, yatırımcılar şu anda bunu fiziki taraftaki gözlemlerim olsun. Yani kapalı çarşı piyasasındaki hareketler, döviz talebi, emtia tarafındaki hareketler. Şu anda pozisyonlar yüzde elli, yüzde elli. Bakın iki hafta önce dolar kuru yirmi elli serbest piyasalarda. Gram altın işte e, bin üç yüz seksen, bin üç yüz doksan, bin dört yüz seviyeden herkes akın akın gitti böyle. Korku ve panikle şey yaptı. E, dövize saldırdı, altına saldırdı, gümüşe saldırdı. Burada yayınlarda da yalvardık. Arkadaşlar bakın, gidip alıyorsunuz. Tamam, yıl içerisinde bin dört yüz elli gram altını bekliyoruz, yirmi dört lira dolar kurunu bekliyoruz ama işçilikler var, fırsatçılık var. Yani çeyrek altına yetmiş lira işçilik koymuşlar, Cumhuriyet altına yüz doksan lira işçilik koymuşlar. Burada biz ciddi bir zarar ediyorsunuz. Bir sakin olun falan uyarılarımız vardı. Ondan sonraki cuma günü bir baktık, gram altının bin üç yüz kırk üç lira seviyesine kadar sert bir şekilde geri geldiğini, dolar T L kurunun da on dokuz doksan dokuza gerilediğini hep beraber gördük. Serbest piyasalarda. Resmi kurlarda daha az gördük biz bunu. Daha alt seviyeleri gördük. Ve o zaman herkes saldırıyordu. Şimdi son bir haftaya baktığımız zaman da böyle terazi dengelendi. Şimdi bir kısım ev alıyor, araba alıyor, bozduruyor. Bir kısım tekrar eline geçen parayı alıyor. Bunun yüzdelerine baktığımız zaman, ben bunu iyi gözlemliyorum son bir haftada. Çünkü bunlar çok önemli bu gelişmeler benim için. Seçim öncesinde ve seçim sonrası yorumlama geçince yüzde elli, yüzde elli.
Evet. Evet.
E, genelde döviz denilince yine klasik böyle dövizciler vardı, dolarcılar vardı bizim Türkiye'de. Hemen dolara saldırıyorlar. Yani biz de diyoruz ki arkadaşım bak tamam bir kağıt para yatırım yapacaksan bunun adı dolar değil de euro olsun. Çünkü euro paritesi düşük. Dolara kıyasla daha ucuz kaldı. Yani euroyu değerlendirebilirsin. Hep yine akıllar şeye gidiyor. Dolara kaymaya devam ediyor. Altıncılar zaten klasik gelenekçi yatırımcı. Onlar hiçbir zaman altından vazgeçmiyorlar. Ama e, risklerini çeşitlendirmek isteyenler de e, borsa tarafını ya çok düştü evet yani burada bir fırsat var diye düşünüyorlar. Genelde herkes pozisyonunu korumaya devam ediyor. Yani alma ihtiyacı olan alıyor, bozma ihtiyacı olan da bozuyor. Hep soruyorum neden bozduruyorsun? E, İlla ki bir soru muhatabı cevap toplaman lazım. Ev ve araba alımlarının son birkaç aydır e, yoğunluk olduğunu gözlemliyorum ve son bir haftalıkta bozanların ihtiyaçtan dolayı değil, yüksek kurdan dolayı değil, sadece ev ya da araba almak için bozduklarını gözlemliyoruz. Ama e, piyasalardaki, reel piyasalardaki gelen, e, genel görüntü alma ihtiyacı olan almaya devam ediyor, bozma ihtiyacı olanı bozuyor. Yani pozisyonlar yüzde elli, yüzde elli.
Teşekkür ediyorum. Önemli bir detaydı. Şimdi e, dilerseniz birkaç tane e, soru varsa onları alalım.
Tabii, tabii ki.
E, hızlı bir şekilde bakayım yorumlara. E, öncelikle size hoş geldiniz yorumları var. <laughs> Onu da ileteyim istiyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olsunlar.
E, evet. Şimdi genel olarak e, iki tane aynı e, soru var. İki kişi aynı soruyu sormuş. Elimdeki T L'yi şu an değerlendirmek istesem ne almalıyım demiş izleyicimiz.
Şimdi döviz tarafını e, eğer değerlendirmek istiyorlarsa e, ben euro taraftarıyım. Ancak yine bu döviz ve emtia tarafında veya diğer yatırımlar araçlarının arasında en şanslı olarak gördüğüm taraf benim borsa. Son iki, son bir haftadır özür dilerim. Bu uyarılarımı e, sık sık yapıyorum. Benim elimde bugün T L olsa altın almam, döviz almam ama borsa alırım. Borsaya girerim. Yine en az üç hisse senedi alırım ve borsa tarafına girerim. Çünkü yıl içerisinde altı bin puanlı seviyelerini beklemeye devam ediyor. E peki dolar? Az önce de ifade ettik birkaç kez. yirmi dört yirmi beş. Peki ya gram altın? bin dört yüz elli bin beş yüz elli. Ama getiri anlamında en ucuz, en fazla hangisi değer kaybetmişse onun daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Ben e, borsa tarafını önemsiyorum ve yıl içerisinde yıl içerisinde muhtemelen yaz aylarına tekabül edecek. Şöyle ilginç bir olayla karşılaşacak. Onun da haberini vereyim şimdiden.
<laughs> Evet.
Dolarla borsayı beraber götürecekler. Piyasayı borsayla destekleyecekler. O yüzden e, benim elimde T L'm olsa ki geçen küçük bir miktarım vardı. Borsada ben de e, biraz hisse aldım. Bu fırsatı kaçırmadım yani.
Bu e, birlikte götürecekler kısmını biraz açabilir miyim?
Evet, tabii ki. Şimdi doların şu anda resmi tarafta on dokuz elli on dokuz altmış lira seviyesinde olduğunu düşünün.
<laughs>
Burada ne bekliyoruz? yirmi dört yirmi beş bandına kadar yukarı yönlü bir atak bekliyoruz. Şimdi borsada dört bin beş yüz kırk puan seviyesinde, bu sefer altı bin puan seviyesine kadar da borsaya götürürler. Piyasayı borsayla beslerler. Yani insanları dolara, dövize yönlendirmezler. Borsadaki getiri daha çok iştah kapatır ve daha çok kazandırır mantığını bu sene görebiliriz.
Teşekkür ediyorum. Hemen bakayım.
Yani bir yani dolar yirmi dört lira olacak, borsa çökecek diye bir şey yok. Tam tersi düşünmek lazım. Dolar gidecekse borsa da gidecek mantığı var bende en azından.
Hmm. Bu e, önemli bir detay. Teşekkür ediyorum. Hızlı bir şekilde diğer soruya bakıyorum. E, İslam Hocam hemen bakalım. E, evet, bir e, soru gelmiş. Borsa tarafında düşüş bekleniyor mu hala? Şimdi bunu e, aslında az önce konuştuk ama böyle çok minik bir şekilde.
Tabii tabii.
Yani e,
Şöyle e, dört bin dört bin beş yüz puan aralığında önemsiyorum. dört bin beş yüz seksen puan üzerinde kapanışlar lazım ki yukarı yönde hareketlerine devam ettirirsin. Bu hafta çok geniş bant aralığında dalgalanacak. Benim bu haftaki bant aralığım dört bin dört bin beş yüz puan aralığı. E, orta ve uzun vade içinde çok uygun fiyatlamalar.
Evet, bir de madencilik sektörü yatırım için borsada e, mantıklı mı demiş izleyicimiz.
E, madencilik evet, yani olabilir ama e, ben biraz daha mevsimsel etkinin e, işte turizm tarafında, e, gıda tarafında, enerji tarafında değerlendirmesini daha çok önemsiyorum.
Evet, bir soru daha var. Piyasalarda üç ayrı fiyat uygulaması nedendir? Ne zaman biter? Bu oradaki fark demiş izleyicimiz. Bankalardaki makas aralığı e, çok fazla açık.
Evet, yani bunu Merkez Bankası'nın politikası olarak düşünmek lazım enflasyonla mücadele kısmında. Ee, Bekir Bey'e selamlar bu arada. Bu politika yıl sonuna kadar devam edecek. Yani K K M ne kadar devam edecekse üç ayrı fiyatlamalarda aynı şekilde devam edecek. Bugün yine e, Hazine Maliye Bakanı Sayın Nebati'nin bir açıklamasına denk geldim. Kademeli olarak yıl sonunda K K M'yi bitirebiliriz. Yani yıl sonuna kadar uzatabiliriz ve yıl sonundan sonra hemen bir anda değil de kademeli olarak, yani şartlara göre sanırım şekil alacak. Dolayısıyla da kur korumalı mevduat sistemi ne zaman biterse e, piyasalardaki üçlü fiyatlama o zaman biter.
Evet, bir de gümüş için kısa vadede ne olacağıyla ilgili çok minik bir bilgi hemen.
Evet. Altın ve gümüş tarafında şöyle bir uyarı yaptım. Ee, mesela bin dokuz yüz yetmiş iki bin otuz dolar aralığına kadar sıkışan bir ons altın var.
Evet.
Ben bin dokuz yüz on dolar seviyesine kadar sert bir satış bekliyorum. Önümüzdeki üç dört haftaya dikkat etsinler. Gümüşün ons fiyatı şu anda yirmi beş elli yedi dolar seviyesi. yirmi beş yirmi altı dolar aralığında sıkıştı. Yine kontrollü bir mekanizma devam ediyor. Burada da yirmi üç seksen dolar seviyesine kadar da bir geri çekilmenin kısa vade için mümkün olacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum yayın için, anlattıklarınız için, detaylar için, her şey için çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Yatırımcılar eminim ki söylediğiniz bütün püf noktalarına dikkat ederek hareket edeceklerdir diye umuyorum.
Size sağ olun.
Gelen sorular da çok güzeldi.
Çok teşekkürler.
Ağzınıza sağlık tekrardan. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.